Eskiden dere yatağında kullandıkları çifte köprülerin su altında kalmasının ardından Kürtün ilçe merkezine mesafeleri uzayan köylüler yaptıkları asma köprüden ilk zamanlarda araçlarını da geçiriyordu. Ağaç zeminli olması nedeniyle bir süre sonra araç geçişine yasaklanan Asma Köprü'de iki bin dokuz tarihinde bir vatandaş bölgede etkili olan kuvvetli rüzgar sonucu baraj gölüne düşerek hayatını kaybetmişti. Bu yıl yeniden güçlendirilerek modernize edilen köprü vatandaşlar tarafından Kürtün ilçe, Özkürtün belde merkezine ulaşım sağlamakta kullanılıyor. Kürtün Gümüşhane arasındaki karayolunun kenarından başlayıp baraj gölünün diğer yakasına ulaşımı kolaylaştıran köprü yüz altmış beş metrelik uzunluğu nedeniyle sürekli sallanırken üzerinden ilk defa geçmeyi tecrübe edenler korkarak geri dönüyor.
Köprünün hikayesi, e, yollarımız, köprülerimiz kapandıktan sonra tabii haliyle bir köprüye ihtiyaç oldu. E çünkü bizim Kürtün'e yakınlığımız beş kilometreye çıktı yirmi kilometreye. E haliyle tabii burada herkesin arabası, aracı olmayınca köy burası. Mecbur e, bir köprüye bir ihtiyaç doğdu. Tabii o zamanki muhtarımız da sağ olsun e, köprüyü işte iş adamlarıyla yardımlaşarak e, başladı bir şekilde iki bin dört yıllarında.
Doğma büyüme Araköylüyüm. iki bin dokuz yılında rahmetli babam bu köprünün altına altına gitti ama Afrika'da olan hortum gibi bir hortum vurdu köprüye ama o zaman böyle muntazam değildi köprümüz. Yarımdı. Köprünün yanındaki halat altına düşünce rahmetli babam da altına gitti göle. Karşı taraf Karaçukur yakası, bu taraf Araköy yakası, İstanbul'un Avrupa yakasıyla Anadolu yakasında hiç fark etmiyor. Aynı Karaçukur yakası, Araköy yakası. Bu yönden iyi. Ha yolumuz önceden kapıdan gittiğim zaman üç buçuk saat sürüyordu. Şimdi ise yarım saatte Özkürtün'e iniyoruz. E, Trabzon'a giden adam önceden giderdi köyden iki saat, iki buçuk saatte. Şimdi gidiyor bir saatte. O yönden iyi oldu.